Kaya'nın evlendiği gün sen de Frankfurt'a gideceksin.
Bebek de sağlıkla doğunca her şey yoluna girecek değil mi?
Sezon sonunda hamile olacak sinyali verilen Alya için artık bir bebek haberi bekliyoruz. Cihan ve Alya'nın yakınlaşacağı sahneler çok yakın. Diziye Bulgarlar dahil oluyor. Bulgarlar ile Boran'ın uyuşturucu veya buna benzer ticareti gok edecek. Diğer yandan Bulgarların girmesi ile Boran karakterinin sonunu Bulgarlar getirecek diye bir bilgi aldım, kesinliği yok tabi, bekleyip göreceğiz. Ve Ecmel Oklu Boran'ı ise Alboran'ın bakına girmek isteyecek. Ve Zerrin ve Kaya cephesinde ise bebek artık ortaya gidiyor. Cinsiyeti teyze olacak deniyor. Ve Sahin ve Nare çifti ilginde bir bebek geliyor. Fidan Nare'ye kargı daha da yumusayacak artık.